<clears throat> Değerli basın mensupları, Bulgaristan'daki asimilasyon politikalarına karşı soydaşlarımızın direniş sembolü haline gelen ve bundan tam 38 yıl önce kurşunla katledilen Türkan Bebeği ve bu büyük hak arama mücadelesinin tüm şehitlerini saygı ve rahmetle anıyoruz. Bu karanlık tarihin bir daha asla yaşanmamasını diliyoruz. Merkez Yönetim Kurulumuzun bu yılki son toplantısını gerçekleştirdik. Her yıl sonunda o yılın mizanı ve muhasebesi çıkarılır. Yapılanlar, yapılmayanlar ortaya konur. Gelecek yılın plan ve programları hazırlanır. Yeni yıla ait umutlar tazelenir. Gelmekte olan yıl öyle sıradan bir yıl değil. Bu ülkenin yurttaşları için 2023 çok özel ve anlamlı bir yıl. 2023 Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümü. Cumhuriyetimizin ilk yüzyılını artık tamamlıyoruz. İkinci yüzyılına da kapıyı aralıyoruz. Artık yeni bir dönemin şafağındayız. 2023 Cumhuriyet Halk Partisi için de ayrıca önemli bir yıl. 2023'te partimiz 100. yaşını kutlayacak ve aziz milletimizin teveccühüyle 100. yılımıza iktidar partisi olarak gireceğiz. Bundan 4 yıl önce ucube tek kişilik hükümet sistemi olağanüstü hal şartlarında millete dayatıldı. Her derde deva diye getirilen bu sistem istişareyi bitirdi, Gazi Meclisimizi etkisiz hale getirdi. Devletin adalet direğini çökertti. Muktedir olma vasfını yitirmiş, metal yorgunu, kibir hastalığıyla malul, her şeyi kendinin bildiğini sanan, Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan AK Parti Genel Başkanı ve şürekası milletimize verdiği sözlerin hiçbirini tutmadı. Ne demiş Ziya Paşa? Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Şahsın görünür rütbeyi aklı eserinde. AK Parti Genel Başkanı 2021'de kerameti kendinden menkul ekonomi politikalarıyla paramızı pul etti. Pahalılığı hortlattı. Sonra çıktı, kur da düşecek, faiz de düşecek, 2022 en parlak yılımız olacak diye millete söz verdi. Ama atadığı Hazine ve Maliye Bakanı daha geçtiğimiz ay 2022 en kötü yıl olarak tarihe geçti dedi.
Yıl bitmeden sarayın beceriksizliğini ifşa etti. Paramız dünyada en fazla değer kaybeden para birimlerinden biri oldu. Buna rağmen 12 aylık dış ticaret açığı 2022'ye girerken 46 milyar dolardı, yıl biterken 107 milyar dolara sıçradı. Bu son 10 yılın rekoru. Ülkenin döviz bilançosunu gösteren cari dengedeki açık 7 milyar dolardan 43 milyar dolara sıçradı. Tek bir yılda, tek bir senede 6'ya katlandı. 2022'ye girerken hazinenin ödeyeceği toplam iç borç faizi 795 milyar liraydı. Bugün 2 trilyon 570 milyar liraya çıktı. %223 arttı. 2022'ye girerken 200 lira gelen elektrik faturası sene biterken 402 liraya çıktı. 1000 lira gelen doğalgaz faturası sene biterken 2611 liraya sıçradı. Geçtiğimiz yıl başında çiftçi traktörünün deposunu 1327 liraya dolduruyordu. Şimdi aynı depoyu doldurmak için 2556 lira ödüyor. Geçtiğimiz yıl başında 680 liraya dolan araba deposu bugün 1035 liraya doluyor. Ülkeyi yönetemeyen kifayetsiz kadrolar ülkemizi üretici enflasyonunda dünya birincisi, gıda enflasyonunda dünya dördüncüsü, tüketici enflasyonunda dünya altıncısı yaptı. Milleti hayat pahalılığı altında ezdi bitirdi. 2023'e de zam yağmuruyla giriyoruz. 2022'ye olağanüstü elektrik ve doğalgaz zamlarıyla uyanmıştık. 2023'e de %84'lük doğalgaz hizmet bedeli zammıyla giriyoruz. Ucube tek kişilik hükümet sistemi 2022'de ekonomiyi yamayla, göz boyamayla götürmeye kalktı. Ama patlak şambrel yama, metal yorgunu gövde boya tutmaz oldu. Piyasa ekonomisi gitti, kumanda ekonomisi geldi. 2022'de sadece ekonomik kriz değil, devletteki yönetim krizi de zirve yaptı. Ucube tek kişilik hükümet sistemi 4 yıl sonra, 4 yıl içinde tel tel döküldü. Organize sanayi bölgelerinin elektriğini 3 gün kestiler. Doğalgaz tedarikinde %40 tenkisata gittiler. İhracatçıların döviz gelirlerinin önce %25'ine sonra da %40'ına el koydular. Bakan yardımcıları, Merkez Bankası Başkan yardımcıları banka kredilerinin nerede kullanılacağını telefon talimatlarıyla belirler oldu.
Bugüne kadar görmediğimiz bir sürü garabeti 2022'de yaşadık. İstanbul karlar altında kaldı. İstanbul Havalimanı'na inemeyen Atama İçişleri ve Ulaştırma Bakanları bugün perişan ettikleri, katlettikleri, kapatmaya çalıştıkları Atatürk Havalimanı'na indiler. Karda Atatürk Havalimanı'na sığınanlar ülkenin kuzeyinde savaş çıkınca bu sefer etmedik laf bırakmadıkları Montreux'e sığındılar. Sıkışınca Montreux'e sığınanlar, Montreux'u savunan emekli amiralleri zindana atma girişiminden de hiç geri kalmadılar. 21. yüzyılda, 2022'nin hemen başında koskoca bir kentimizi, Isparta'mızı kara kışta 4 gün boyunca karanlığa gömdüler. Bir vatandaşımız soğukta donarak öldü. Ocak ayında verdikleri asgari ücret Şubat ayında açlık sınırının altına düştü. <clears throat> Tarım Bakanı görevinden affedildi. Yerine atanan bakan Venezuela'da biz hayvanlarımıza pizzacıdan pizza, burgerciden burger ısmarlar gibi dışarıdan yem alıp yediriyoruz dedi. Bu ülkenin tarımını nasıl batırdıklarını dünya aleme itiraf etti. Erdoğan aç yatmak zorunda bıraktığı milletimize manda yoğurdu hakikaten kalitelidir. İçine şöyle Medine hurması doğrarım. Çay kaşığı kestane balı ve yulaf ezmesi atarım. Bunu yer yatarım diye tarifler vermeye kalktı. Adeta milletimizle alay etti. Umutlarını çaldığı gençlerimizin karşısına çıktı. Aromalı kahve içme ve dünyayı gezme tavsiyesinde bulundu. <clears throat> 2022'de çocuklarımız, gençlerimiz bu ucube rejim elinde sahipsiz kaldı. Yılın başında Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisi 20 yaşındaki Enes Kara, cemaat yurdunda yaşadığı baskılardan dolayı intihar etti. Yılın sonunda 6 yaşındaki bir kız çocuğunun evlilik kisvesi altında yıllarca sistemli tecavüze uğradığı ortaya çıktı. Bu çocuğu korumakla görevli bakanların 2 yıl boyunca 3 maymunu oynadığı anlaşıldı. 2022'de KPSS'yi iptal ettiler. ÖSYM Başkanı'nı görevden aldılar. Hızlı karar alacağız diye getirdikleri ucube rejim bir sınavı dahi yapamadı. Atamaları da ellerine yüzlerine bulaştırdılar. İşte bunun en son örneği Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi'ne atanacak rektör Sütçü İmam'a atandı. Bunu da resmi gazetede yayınladılar. Sonra pardon diyerek resmi gazetede düzeltme yaptılar.
2022'de doların yeşili için önceden tükürdüklerini yalamak zorunda kaldılar. 15 Temmuz'un finansörü dedikleri Birleşik Arap Emirlikleri'nin ayağına koştular. Birleşik Arap Emirlikleri önümüzde diz çöktü diyen AK Parti Grup Başkan Vekiline diz çöktürdüler. Görevinden affettiler. Kaşıkçı dava dosyasını Suudi Arabistan'a sattılar. Katil Sisi dedikleri Mısır Devlet Başkanı'nın eline yapıştılar. Meydanlarda havaya kaldırdıkları dört parmaklarını birkaç dolar uğruna ceplerine sokmak zorunda kaldılar. 2022'de bu ucube rejim elinde acı ve gözyaşlarımız da eksik olmadı. Gaziantep ve Derik'te korkunç trafik kazalarında 35 canımızı kaybettik. Ekonomik kriz eski kamyon lastiklerine diş açtırdı. Yollarımızda trafik güvenliği kalmadı. Amasra'da maden faciasında 42 madencimizi göz göre göre şehit verdik. <clears throat> Sayıştay'ın faciadan önce uyardığı ama uyarılarına yöneticilerin uymadığı anlaşıldı. Beyoğlu'nda bomba patladı. Hain terör 6 yurttaşımızı aramızdan aldı. Atama İçişleri Bakanı Amerika'nın taziyesini kabul etmem diye hörelendi. Onu oraya atayan Erdoğan taziye için Amerika'ya teşekkür etti. 2022'de devletin adalet direği hepten çöktü. İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder diyenler İstanbul'un kaybını hiç hazmedemediler. Vesayet altına aldıkları yargıçlar vasıtasıyla önce İstanbul İl Başkanımıza haksız hukuksuz siyasi yasak getirdiler. Sonra da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çökmek için seyyar hakimlerine belediye başkanımız hakkında haksız hukuksuz karar verdirttiler. Bu da yetmedi, atama İçişleri Bakanı'nın eliyle yeni kumpasların düğmesine bastılar. Değerli basın mensupları, bir ülke ya ilimle ya da zulümle yönetilir. Zulümle abat olmaya kalkanın da akıbeti berbat olur. Erdoğan'ın ülkemizi ilimle değil, zulümle yönetmeye çalıştığı ama yönetemediği artık anlaşılmıştır. Eğer Erdoğan'da ilim olsaydı 11 yıldır 2023 hedefleri dediği, diline pelesenk ettiği, millete söz verdiği taahhütleri yerine getirirdi. Ama verdiği her sözün altında kaldı. 11 yıl önce millete söz verdi. 2023'te ülkenin gayri safi yurt içi hasıla büyüklüğü bakımından ülkemizi dünyanın ilk 10 ekonomisi içine sokacağız dedi. Bugün baktık, bırakın ilk 10 ekonomi arasına girmeyi, 1990'dan beri içinde olduğumuz ilk 20 ekonomi arasından düşme noktasına getirdi.
<clears throat> 2023'te milletin toplam gelirini en az 2 trilyon dolara çıkaracağız diye söz verdi. Ama bu ay kabul ettikleri bütçede 2023'ün milli geliri ancak 867 milyar dolar olur diyorlar. Tamam, diyelim ki dünyada salgın oldu. Rusya Ukrayna'yı işgal etti. Küresel arz zincirleri pandemi nedeniyle dağıldı. Peki bunların sonucunda da bir miktar milli gelirimiz düşsün, hedeflenen milli gelir. 2 trilyon dolar olmasın da 1 trilyon 900 milyar dolar olsun. Hadi vazgeçtik, 1 trilyon 800 milyar dolar olsun ama arkadaşlar 2 trilyon dolar nerede? 867 milyar dolar nerede? Erdoğan verdiği sözün yarısını bile tutamadı. 2023'te kişi başına gelirimizi 25 bin dolara yükselteceğine söz verdi. 2011'de bu sözü millete verdiğinde Türkiye'de kişi başına gelir 11.289 dolardı. Şimdi imzaladığı Cumhurbaşkanlığı programında 2023 yılında kişi başına gelir 10.071 dolar olacak diyor. Yani milleti 2011'deki gelirinin bile gerisine götürdüğünü itiraf ediyor. Buradan açıkça söyleyelim. 2011'den bu yana milletin geliri artmadı ama sadece saray ve şürekasının geliri hiç durmadan arttı. Yine işsizliği %5'e düşüreceğim dedi. Şimdi işsizlik %10'un altına düşmez yazıyor bu meclise gönderdikleri dokümanda. İhracat, enflasyon için verdiği sözlerde de hep aynısı oldu. Millete verdiği hiçbir sözü tutmadı. Vaat ettiklerinin yarısına bile ulaşamadı. Bu tablo beceriksizliğin, kifayetsizliğin ve siyasi iflasın ilamıdır. Ama millete verdiği hiçbir sözü tutmayan sarayın kibirlisi bu hafta sonu Erzurum'da kürsüye çıktı. Biz 20 yıldır her sözümüzü tutmuş, her vaadimizi yerine getirmiş, her vizyonumuzu hayata geçirmiş, her projemizi inşa etmiş bir kadroyuz dedi. Ondan sonra da ekledi. Bizde yalan yok. Herhalde bizde yalansız söz yok demek istedi. 1993'ten beri uluslararası uçuşların yapıldığı Erzurum Havalimanı'nı ben yaptım diye sahiplendi. Açıkçası Palavra'da Erzurumlu Teyo Pehlivan'a rahmet okuttu.
Biz Erdoğan'ın bizde yalan yok sözünü en başta EYT'lilere havale ediyoruz. Aralık başı, Aralık sonu, inşallah, maşallah derken Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tatil ettiler. Şimdi bir de çıkmışlar EYT'de yaş aralığı ihtimal dahilinde diyorlar. Ne diyelim? Yalan söylemek, sözünde durmamak münafıklık alametidir. Konuşunca yalan söyleyen, söz verince sözünü tutmayan, kendine itimat edilince ihanet eden münafıklık yapmış olur. Koltuğunu kaybetme korkusu içindeki Erdoğan, Erzurum'da amaç Erdoğan'ı devirmek. Yerine ne koyacaklar belli değil. Hadi bunu başardılar, gelince ne yapacaklar? Bizim yaptıklarımızı yıkacaklar deyivermiş. Şimdi Erdoğan'ın tabii artık milletin kendisini sandıkta devireceğini anlaması güzel. Milletin yerine neyi koyacağını da görmesi iyi. Ama bu yıkıp yakma işi nedir? Gerçekten bunu anlamadık. Biz yıkmaya değil, yapmaya geliyoruz. Taş üstüne taş koymaya geliyoruz. Ama öyle gözüküyor ki gelince biz ne yapacağız onu da merak etmiş. Tabi bunu öğrenmek bir seçmen olarak hakkıdır. Anlatalım. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak memleketimizi ilkin feraha, sonra da refaha kavuşturmaya geliyoruz. Kısa sürede ferahlamak için çökerttikleri devlet yönetimini yeniden ayağa kaldıracağız. Yepyeni kurumları inşa edeceğiz. Ekonomide ilkin sarayın sebep olduğu belirsizlik çarkını kıracağız. Bunu gerçekleştirmek için Merkez Bankası'nın başına tüm dünyanın saygı duyduğu bir ismi atayacağız. Merkez Bankası'nın hedefi enflasyonu kalıcı olarak düşük tek haneye indirmek olacak. Bankanın araç bağımsızlığını mutlaka güvence altına alacağız. Ekonomik öncelik ve ihtiyaçları gözeterek 2023 bütçesini tekrardan yapacağız. Şatafata ve israfa son vereceğiz. Cumhurbaşkanlığı makamını ait olduğu yere, Çankaya Köşkü'ne taşıyacağız. Sağlanacak tasarruflarla ekonomik krizin ezdiği kırılgan kesimleri destekleyeceğiz. Mali kural uygulamasını başlatacağız. Bütçe birliğini bozan uygulamalara son vereceğiz. Kamu özel işbirliği projeleri başta olmak üzere devletin sırtındaki tüm koşullu yükümlülükleri durum ve hasar tespit komitesi eliyle ortaya çıkaracağız. Hızla atacağımız bu adımlarla kısa sürede ekonomide öngörülebilirliği arttıracağız. Makroekonomik istikrarı sağlayacağız.
Feraha kavuşmak için iki önemli çapayı daha kullanacağız. Güçlü Türkiye, güçlü Avrupa'dır. Türkiye'nin geleceği demokratik kurallı dünyadadır. Avrupa Birliği üyelik müzakerelerini canlandıracağız. Bu çerçevede özellikle 23. Yargı ve Temel Haklar faslının gereklerini hızla tamamlayacağız. Bu fasıldaki siyasi blokajın derhal kaldırılmasını da Avrupa Birliği'nden isteyeceğiz. İkinci çapamız ise hızla hayata geçireceğimiz yeni nesil kalkınma stratejimiz olacak. Bu hem ülkemizi ferahlatacak hem de kalıcı refaha ulaşmamızın önünü açacak. Biz stratejimizi dört sütun üzerine inşa ettik. Demokrasi kurumları ve kuralları güçlü Türkiye, üreterek zenginleşen rekabetçi Türkiye, zenginliği adil paylaşan Türkiye, temiz ve yeşil Türkiye. Bize kral değil kural gerek. Kurumları ve kuralları güçlü Türkiye'de güçlendirilmiş demokratik parlamenter sistem olacak. Cumhurbaşkanı 85 milyonu kucaklayacak, herkesin cumhurbaşkanı olacak. Yargı bağımsız ve tarafsız olacak. Üstünlerin hukuku değil, hukukun üstünlüğü olacak. Merkez Bankası başta olmak üzere düzenleyici ve denetleyici kurumların araç bağımsızlıklarını yasal güvence altına alacağız. Kamu ihale kanunu uluslararası normlara uygun şekilde yenileyeceğiz. İhalelerde şeffaflık ve rekabeti sağlayacağız. Devlette atamaları sadakate göre değil, liyakate göre yapacağız. Kayırmacılığa son vereceğiz. Siyasi ahlak yasasını çıkaracağız. Siyasetin itibarını mutlaka koruyacağız. Kara paraya sıfır tolerans göstereceğiz. Türkiye'yi mali eylem görev gücünün gri listesinden çıkaracağız. Stratejimizin ikinci sütununda üreterek zenginleşen rekabetçi Türkiye var. İlk işimiz küresel, bölgesel ve yerel kalkınma dinamikleri takip eden, özel kesimle yeni işbirliği modellerine öncülük eden, ekonomideki oyunculara ufuk verebilen strateji ve planlama teşkilatını kuracağız. Üreterek zenginleşen rekabetçi Türkiye'de Endüstri 4.0 dinamikleriyle dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm ışığında sanayimizin yüksek teknolojili, katma değerli bir yapıya dönüşmesini destekleyeceğiz. Bu çerçevede üniversite, sanayi, sivil toplum, kamu işbirliği modellerini en etkin şekilde kullanacağız. Evlatlarımızı ekonominin ve çağın gerektirdiği yeteneklerle donatacağız. Eğitimde niceliğe değil kaliteye odaklanacağız. Üniversitelerimizde bilimsel özgürlüğü ve özerkliği sağlayacağız. İnternete erişimi özgürleştireceğiz. Şehirlerimizin veri iletim altyapısını güçlendireceğiz.
Ar-Ge faaliyetlerini destekleyen kurumsal yapıyı güçlendireceğiz. Girişimi destekleyen finansal araçları çeşitlendireceğiz. Yeşil yatırımların, sürdürülebilirlik projelerinin finansmana erişimini kolaylaştıracağız. Fintechleri ve dijital ödeme sistemlerini yaygınlaştıracağız. Gelelim stratejimizin üçüncü sütununa. Zenginliği adil paylaşan Türkiye. Bizim iktidarımızda ülkemizde hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Aile destekleri sigortasıyla her aileye asgari bir gelir sağlayacağız. Kayıt dışılığı azaltarak vergi tabanını genişleteceğiz. Vergi yükünü adil dağıtacağız. Dolaysız vergileri esas alan, dolaylı vergilerin ağırlığını azaltan vergi yapısını tesis edeceğiz. Sendikalaşmanın, örgütlü toplumun önünü açacağız. Eğitimde fırsat eşitliğini sağlayacağız. Kadınların iş yaşamına katılımı önündeki engelleri kaldıracağız. Kadınların toplumsal hayattaki konumunu güçlendireceğiz. Kadına yönelik şiddete sıfır tolerans göstereceğiz. İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden yürürlüğe koyacağız. Sınırlı kamu kaynaklarını Kanal İstanbul gibi rant projeleri için kullanmayacağız. GAP, DAP, KOP ve DOKAP başta olmak üzere kaynaklarımızı bölgesel ekonomik gelişmişlik farklarını azaltacak projelerde kullanacağız. Ve stratejimizin son sütunu, Temiz Yeşil Türkiye. Karbonsuzlaşma stratejisini ve yeşil mutabakatı ekolojik krizin tüm muhataplarıyla beraber toplumsal uzlaşı yoluyla oluşturacağız. Döngüsel ekonominin imkanlarından sonuna kadar yararlanacağız. Çevreci ürünler ve sürdürülebilir üretime yönelik özel finansman yöntemleri geliştireceğiz. Yeni nesil kalkınma stratejimizde Türkiye'nin geleceğine, potansiyeline güvenen ucuz ve tertemiz fonlar ülkemize akacak. Kalkınmanın finansmanı ucuzlayıp rahatlayacak. Türkiye hızla büyüyen yeşil fonlardan, sürdürülebilirlik fonlarından hak ettiği payı alacak. 2030'a geldiğimizde fert başına gelirimizi 20 bin doların üstüne çıkaracağız. Milli gelirimizi 2 trilyon doların üzerine taşıyacağız. İhracatımız 600 milyar doları aşacak. 7 yılda 8,5 milyon yurttaşımıza yeni iş imkanı yaratacağız. İşsizliği ve enflasyonu düşük tek haneli rakamlara indireceğiz. Ülkemizi ve insanımızı hak ettiği refaha kavuşturacağız. Nereye gideceğini bilmeyen kaptana hiçbir rüzgar yardım edemez. Biz ülkemizi nereye götüreceğimizi, nasıl bir kaptana sahip olmamız gerektiğini çok iyi biliyoruz. Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı tarafsızlık yeminine ihanet eden değil, yeminine sadık bir cumhurbaşkanı olacak. Kral değil, kural diyen bir cumhurbaşkanı olacak. Yasakçı değil, özgürlüklere sahip çıkan bir cumhurbaşkanı olacak. Sadakate değil, liyakate değer veren bir cumhurbaşkanı olacak. Kalpleri korkuyla ve yalanlarla bölüp parçalayan değil, sevgiyle ve hakikatle birleştiren bir cumhurbaşkanı olacak.
Ben değil biz diyen, istişareye inanan bir cumhurbaşkanı olacak. Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı devleti bilen, hırslarını, egosunu aşmış, milletin kendisine verdiği büyük yetkiyi Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmak için kullanacak, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında yepyeni ve güçlü parlamenter sistemi getirecek bilge bir insan olacak. Altını çizerek söylüyorum, Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı altılı masanın belirleyeceği aday olacak. Aziz milletimiz, geçmiş geride kaldı. Gelecek bizi çağırıyor. 2023'te bu çürümüş, yozlaşmış, tükenmiş yönetimi geldiği yere sandıkta hep birlikte göndereceğiz. Gecenin en karanlık anı şafağa en yakın andır. En uzun geceyi artık geride bıraktık. En kötü yılı da beraberce uğurlamak üzereyiz. Karanlığın aydınlığa kavuşacağı günleri hep birlikte kucaklayacağız. Bu vesileyle Cumhuriyet Halk Partisi olarak milletimizin ve değerli basın mensuplarımızın yeni yılını şimdiden kutluyoruz. 2023'ün ülkemize, bölgemize ve dünyamıza huzur, barış, mutluluk, sağlık ve refah getirmesini temenni ediyoruz. Ve elbette ahirete irtihal eden, vatan sağ olsun diyerek canlarını feda eden tüm kahraman şehitlerimizi rahmetle, saygıyla yad ediyoruz. Gazilerimize sıhhat ve afiyet diliyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi sorularınız varsa alayım.
Efendim, Yeni Türk Televizyon'dan Özgür Altın. Geçtiğimiz günlerde Özgür Özel bir açıklamada bulundu. Seçimlerin Mayıs ayında yapılmasını CHP yönetiminin kabul etmeyeceğini söyledi. Geçtiğiniz açıklamalarda da özellikle partiniz erken seçim açıklamalarında bulunuyordu. Bu açıklamalardan sonra Mayıs ayında yapılacak bir seçimi neden kabul etmediğinizi merak ediyoruz. Teşekkürler.
Şimdi bundan önceki basın toplantısında benim yaptığım açıklamayla Grup Başkan Vekilimizin yaptığı açıklama arasında bir fark yok. Söylediğimiz şey şudur. Diyoruz ki Nisan başına kadar yapılacak bir erken seçime biz de destek veririz böyle bir karar. Ama Nisan'ın ilk haftasından sonra yapılacak bir erken seçime, yani bir siyasi mühendislik eseri olan yeni seçim kanunun yürürlüğe girdiği tarihten sonraki bir erken seçime biz destek olmayız. Bu siyaset mühendisliğinin parçası olmayız. Zaten bunun bir erken seçim niteliği de yoktur. Seçime 1-1,5 ay kalmışken neyin erken seçimi? Ayrıca şunun da altını çizeyim. Cumhurbaşkanının yetkisi vardır. Buyursunlar, kendi göbeklerini kendileri kessinler. Evet.
Efendim, Ankara Masası'ndan Ecem Çetin. Geçtiğimiz günlerde CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu bir parti başka bir partinin iç meselelerine karışmamalı, her partinin kendi kuralları vardır açıklamasında bulundu. Bu mesaj İYİ Parti lideri Meral Akşener'e miydi? Değilse kimi kastetti?
Genel Başkanımız bütün açıklamalarında bu mesajın kime olduğunu gayet net bir şekilde söyledi. Benim şimdi onun söylediklerine bir şey ilave etmem söz konusu dahi olamaz. Evet.
Müsaadenizle bize yönlendirilen bir soru oldu. O soru ATV tarafından yönlendirildi. Soru şöyle. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener dün onunla bununla pazarlık ederek değil, ona buna yalvararak değil, milletin iradesiyle başbakan olacağım. İYİ Parti de birinci parti olacak dedi. Sözleri Kılıçdaroğlu'na gönderme olarak yorumlandı. Bu konuya ilişkin sizin yorumunuz ne olacak?
Şimdi tabii genel başkanların hem kendileri hem de partileri için siyasi hedef belirlemelerinden daha doğal hiçbir şey olamaz. Onun için biz bu sözleri saygıyla karşılıyoruz.